Ah zor kurtuldum rahibeden. İçeri girim o. Burası neresi heme gezim rahibe umarım bulmaz. Aha şeker heme yesem mi acaba bir dakika rahibe peşimde yukarı çıkayım. Siz de kimsiniz? Ben Mike yanımdaki kafesteki de bize yardım et. Tamam. Robot çekil. Girim. Düğmeye. Nereye gittiler az önce buradaydılar sanırım şu pembe odaya girdiler.
Buldum seni Charlie, haha.
Neredeyim ben? Gezin burayı bir. Neredeyim ben sanırım bir plan yapmalıyım. Buraya girmem lazım gezin bir burayı. Bu bir telefon odası girim hemen. Nerede bunlar kontrol odasına dönüm rahibe gelmeden.